Arkadaşlar seya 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 günaydın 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 günaydın. Şimdi daha yeni uyandım. Daha demin bir video çektim. Maç geçmişine şöyle bakalım. Ya telefonu saklama alanı doldu ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Şu maç geçmişine bak. Çok güzel videoydu. Gerçekten çok güzel video çıkmıştı ya. Böyle bu kadar şanssızlık olamaz ya. Adam kafayı yiyor be. Arkadaşlar dediğim gibi ben size şey demiştim hani yorum arşiv get işten get ya. Ben size sormuştum hani demiştim ki isterseniz Clash Royale videosu çekelim. Siz de birçoğunuz olsun abi sıkıntı yok izleriz abi diyenler oldu. Onlar için çok teşekkür ederim. Ben de dedim çekelim. Güzel seriden. Çünkü adam anti bize. Çok anti be. Mega şövalyesi de vardı şimdi bu. Adam anti bize de. Neyse ben kesinlikle oynarım Clash Royale isteyen olursa çok. Beraber BS'de atarız, oynarız. Adamın destesini iyice bir öğrenmeye çalışayım. Durun bakayım bir. Yok ya anti değil o kadar ama Mega Şövalye çıkarsa antidir. Dediğim gibi adam anti ya. Adam anti ya. Dediğim gibi oynarız. Kesinlikle hani ben zaten seviyorum Clash Royale'i. Yani benim best friend oyunlarımdan bir tanesi. Bu oyunda çok delileniyorum. Ama en çok sevdiğim oyun da bu yani. Adamın iksiri bitti. En çok sevdiğim oyun da bu. Ya bilmiyorum seviyorum yani. Çok sarıyor. 3 iksir harcadı bitti iksiri komple. Sol kule bizde. Ya iksirini saymak mantıklı önemli bir şey. Dediğim gibi oyunda delileniyorum. Sinirleniyorum. Ama dönüp dolaşıp gene bu oyuna sarıyorum ya. Yani ne oluyor ya? Domuzcuklar şeye doğru gitti. Bizim ana kuleye doğru gidiyor yani. Maşallah var. 60 saniyemiz kaldı. Biz sağdan bir atak çıkalım. Soldan çıkamadan biz sağdan çıkalım. Zaten her şey 13 seviyelim. Niye böyle? Düşük bir kupada da değiliz yani. Adam anladı bizim atağa çıkacağımızı. Geliyor zaten. Allah ne verdiyse geliyor adam. Adam da çok iksir harcadı bak. Ben de harcadım tabii ama. O şeyi oğlum ben bunu ilk defa gördüm. Bu ne lan? Güncellemeden sonra girmedim ya. Oğlum bu ne ya? Kuleyi alamazsın kuzen. Sen o kuleyi alman için daha senin dakika 1x'teyken yakalaman lazımdı beni. Onu da yapamadın.
Yok, gelemez. Ben şeyi çevirdim, Tesla'yı çevirdim zaten. İmkansız kuzen senin gelmen. İmkansız. Bu kadar. Bol şans dedim ona. Diğer maçlarında gitsin oynasın. Top koştursun. Evet. Diğer rakibimiz MA diye Boca Juniors. Boca Juniors. Seni ben kale bile almayacağım lan. Seni ben kale bile almayacağım. Seni ben kale bile almayacağım Boca Juniors, tamam mı? İsminde hayır yok. Nerenin adamısınız oğlum siz? Ha? Abi Kara Prens inşallah yetişirsin. Ha, iyi. Kuleye vuracak zannettim çünkü de bir an. Şimdi Elit Barbar onun için bir 6 iksir kayıp. Aziz Allah. Şimdi 6 iksir onun için bir kayıp. O umarım farkındadır. Of maşallah. Dang deyip ona da her şeye mega şövalye atın, tamam mı? Her şeye mega şövalye atın ama. Kesinlikle eksik kalmayın. Açılma, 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 dur. Ha. Temizle onu. Sen Bravo'yu göstereceğim birazdan ben sana, bekle. Ben sana var ya Bravo'yu birazdan göstereceğim. Ben birazdan sana Bravo'yu göstereceğim, bekle. Bekle sen, sadece bekle, tamam mı Boca Juniors? Lan neyin Bravo'sunu atıp duruyorsun ya? Neyin Bravo'sunu atıyorsun ki sen? Bak gene delileniyor, fıttırıyorum bak, sinirlenmeye başladım bak. Gel sürekli seni darlayacağım ben. O ne ya? <laughs> Lan ben buna gülerim sabaha kadar. Vallahi gülerim. Vallahi gülerim. Ben bir sağdan buna atayım ya şeyi. Oğlum sen niye bol şans atıyorsun ya? Bak ona da mega şövalye atacak. Senin atmadığın bir şey yok ki zaten mega şövalye. Bizim şeyi döndürmemiz lazım. Tesla'yı döndürmemiz lazım. Soldan bir şeyler atacak. Atacak. Özellikle soldan attı. Bizim Tesla'yı garanti döndürmemiz lazım. Buraya zıplasan. Heh, aferin dostum. Valkür'ü tutar. Valkür'ü tutar. Ona da mega... Ne oldu ya orada? Ne oldu ya orada? Ne kadar saçma bir şey oldu ya. Gel buna zıplasan. Zıplamadan hatta. Tesla dön şuna.
Ya ben burada bu iksir şeyini kurtarırsam sıkıntı yok. Her bu git atlayında zaten şey olacak. Ona mega şövalye atacak. İyi atmadı. Bunu atacak. <laughs> Abi adamın şeylerini tahmin ediyorum artık ya. Öğrenmişim artık, alışmışım. Soldan bir elit barbar gelebilir. Çok barzo ya. Çok barzo ya. Abi şuna bir baksana. Ben burayı nasıl tutayım ya? Tutar mıyım lan ben burayı? İmkansız. Zıplama. İşte bu be. Oğlum var ya. Bunu tuttuysam hepsini tutarım. Gel lan. Çüş. Lan kuleyi alacağım diye korkuyor lan. Canını verir ha vallahi var ya. Kuleyi vermez canını verir ha adam. Korkuyor, nasıl korkuyor ama ha. Ona gideceğini mi zannettin lan ha? Freak. Ben bir dakika bu maçı tutarsam var ya. Ben bu maçı alırsam tarih yazarım, destan yazarım. <laughs> Şeyi de kaçırdı Alev. <laughs> Oğlum gerçekten noobsun ha bak, harbi diyorum. Böyle oynanmaz bu oyun. Oyun tarzın çok tuhaf. İksiri yok. Yakalandı. Bitti o maç. Bu kadar. Ya kuzen ben seni bak, ben sana bir şey diyeyim mi? Al bak sen bunu al bir. Bak al sen bunu. Sen yenseydin bana bunları atacaktın. Bak ağlama ağlama. Ya ağlama ağlama. Ağlama lan ağlama. Ağlama tamam mı? Ağlama. Ağlama bak hala ağlıyorsun bak. Hala ağlıyor. Bak eline verdim diyorum bak ben sana bak burada. Al bak al. Al al bunu tokma al tamam mı? Al münasip yerde park et bunu tamam mı al. Neyse diğer arkadaş biraz fazla ağladı. Onu geçtim. Ağlıyor ya adam, bizi yense bize atacak. Vallahi yani ne değişik insansın ya. Kuleyi de görmedi. Şeyi görmedi. Vurmasın. 6 iksir harcadık. Adam tabi girer. Çok iksir harcıyoruz ya. Ama sıkıntı. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? Adamın destesini önceden öğrenmem lazım. Bir desteği öğrenmemiz lazım. Çok iksir harcadık. Güzel bir tane burada elit bar var. Vay be diyor o da şaşırıyor. Nasıl yaptın, nasıl becerdin Kadir abi diyor. Ben de gizli işler kuzen o işler diyorum, karıştırma dedim ona ben. Sen de çok iksir harcadın dedim ama anlamadı.
Abi evrimli elektro ejderi var. Bu bizim için çok Mokoko, Yemişişko tarzı bir şey olacak. Özelliğini tabii ki de basacak. Ha, çok iksir harcatıyor bize. Ya bize var ya çok iksir, ya bu bizi 2x de yiyecek ya. 2x'e kalmaz belki de be. Çok barzo bir deste ya. Kafasına göre bir deste yapmış ya. Bakın böyle elit barbar ayırdığınızda sadece bir tanesine vuruyor. Mantıklı bir hareket bu aslında. Elit barbarın bir tanesi yaşıyor. Gidip o kuleye vurur ha, bak ben sana söyleyeyim. Onu durdurmaz mı kuzen? Onu hayli hayli durdurur. Ben biraz koşturayım diyorum bu şeyi. Koşar mı? Ya burada Tesla'yı çıkarmak zorundayız. İyi ki de çıkarmışız. Güzel. Çünkü adam birazdan gelecekti. Bak kuleye vurur mu? Heh, güzel. Burada çok mantıksız bir hareket yaptı. Önce Mega Şövalye'yi atıp sonra Elektro'yu atsaydı beni yakalamıştı şu anda. Ben şu an mesela yanlış yaptım. Dibine, Tesla'nın dibine onu niye attım ben? Ya çok salakça bir hareketti ya. Sen don mu var? Bu durum çok kritik kanka. Tamam, güzel. Orayı güzel savunduk. Vatan savunduk. Özelliğe şimdi kule gördüğünde bassaydık keşke. Neyse bak çok saçma bir özellik bastı. Çok saçma bir özellik. Gerçekten saçma. Bence saçma. Buraya Mega Şövalye atacağını bildiğim için ama yine de sallıyorum. İnanılmaz bir hata yaptı. Vurur mu? Vurur. Sağdan gelmesin diye şöyle bir şey yapıyorum da gelecek ya. Gelecek. Ya biz bu maçı biraz zor çevireceğiz herhalde. Biz maçı vallahi zor çeviririz. Anlık tekle ölür mü? Ölür. Bastırmaz bile. De solu sağa unuttu. İksiri kalmadı. Bitti. Yakaladık. İksirini çok harcadı. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bugün de dellendik, fıttırdık. Beraber fıttıralım dedim. Sinirlendim. Bedava Supercell şu anda size iskelet fıçısının 2 tane evrimini veriyor. Pardon, 3 tane. Alın. Evrim evrimdir. Zaten şuradan sezonu her zaman siz fulllediğinizde 2 tane veriyor. Oradan da alırsınız. Burada istediğiniz zaten biliyorsunuz. Bunu anlatmama gerek yok. İstediğiniz bir karakteri Basarsınız, geçer gidersiniz. Ben büyük ihtimal şu anda iskelet fıçısına basacağım zaten. İki tane bastım. Çok oynayamıyorum. Oynasam var ya, doldururuz burayı evrimle de işte. Önemli olanlara basmıştım zamanında, işte Tesla'ya bastım. Başka da ufak tefek şeyler de vardır büyük ihtimal. Bilmiyorum neler de var. Çok da oynamıyorum yani açıkçası. Ara sıra canım sıkıldığında ya da sakin bir kafayla girip stresli bir kafayla çıktığım zamanlar oluyor. Onlara da giriyorum. Evet, serinin devamı için beğeni, like ve özellikle yorum atmayı unutmayın. Eğlendiyseniz, biraz sinirleniyorum. <laughs> Küfür etmemek için tutuyorum kendimi. Etmem zaten. Ben eğleniyorum ama bir yandan sinirleniyorum da. Video dışı daha kötü ya. Vallahi daha <laughs> kötü. Gerçekten çok kötü ama çok zevkli. Sarıyor. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İsteklerinizi kabul ederim. Daha isteklerim çok dolu değil öyle. Silerim ya. Çok az kişiler var zaten. Dolu da olsa silerim. Sizleri seviyorum. Seri devam eder. Ara sıra Mobile Legends videoları da gelir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ciao ciao. Bomba klat.